Sevilecek kadın nasıl olur bilir misin dostum? Sevilecek kadın sevdiğine sadık olur. Sevilecek kadın sevdiğine güven verir. Hiç kimseyi sevdiğinin arkasından konuşturmaz. Hiç kimsenin sözüyle sevdiğini karşısına almaz. Sevilecek kadın gözlerine baktığında aşkı gördüğün kadındır. Sevilecek kadın senin gözlerine aşkla bakan kadındır. Sevilecek kadın seni kokladığında huzur duyan kadındır. Sevilecek kadın senden hiçbir zaman vazgeçmeyen kadındır. Sevilecek kadın iyi günde de kötü günde de senin yanında olan kadındır. Sevilecek kadın kıskanan kadındır. Sevilecek kadın sadece senin için süslenen kadındır. Her kadın sevilmez.